Madem yani benim abim takip ediliyorsa ve bombacı diye herkes bunu böyle biliyorsa niye tutulmadı daha önce?
Hatay'ın Reyhanlı ilçesindeki bombalı saldırıların ardından patlamaların faili olduğu iddiasıyla tutuklanan Yusuf Bey'in kardeşi çarpıcı açıklamalar yaptı. Ulusal Kanal'a konuşan kardeş Fikret B., ağabeyinin olaydan önce takip edildiğini söyledi.
Benim abim nereden bakarsanız bir 5 gün bir hafta tam olarak gözlem altındaydı, takip ediliyordu.
Fikret B., uzun süre takip edilen ağabeyinin gözaltına alınmamasına dikkat çekti.
Madem herkes benim abim bombacı diye haber veriyor. Bütün devletteki bazı insanlar da bunu aynısını söylüyor. Peki MİT, polisler benim abim bir hafta içerisinde takip ediyor. Benim abim bombacı olsaydı yakalamazlar mıydı?
Saldırıların ardından gözaltılarla ilgili açıklama yapan Hatay Valisi Celalettin Lekesiz, şüphelilerin operasyonla yakalandığını açıklamıştı. Ancak Fikret B., ağabeyi Yusuf Bey'in karakola kendi isteğiyle teslim olduğunu belirtti.
FB'yi ve de MG'yi yakaladık diye bir açıklama yapıyor. Bu asılsız bir haberdir. Harbiye karakoluna gidip kendi bizzat, kendisi babam, abim, iki tane kuzenimle beraber teslim oluyor. Ama Sayın Valimiz ne açıklama yapıyor? İşte biz havadan karadan operasyon yaparak bu insanları yakaladık diyor.
Fikret Bey'e göre çelişki sadece valilik açıklamalarıyla sınırlı değil. MİT'in bombaların nereden getirildiğine yönelik açıklamaları da çelişkili.
İlk önce zaten MİT diyor. Bu bombalar Rakka'dan geldi. Zaten Rakka'ya 2 ay önce, 3 ay önce muhalifler orayı almışlar. Nasıl oluyor bu Rakka'dan geliyorsa? Ondan sonra MİT ne diyor işte Rakka'dan değil de Samandağ'dan geliyor. Yani MİT bile, polis bile o kadar anormal bir açıklama yapıyor ki artık biz de şaştık kaldık.
Fikret Bey, patlamaların olduğu bölgede bulunan 73 güvenlik kamerasının da aynı anda bozulmuş olmasını olayın üstünü kapatmak için söylenen bir yalan olarak değerlendirdi.
Reyhanlı'da 73 tane kamera vardı. Niye hep bir tane sağlam çıkmaz mı? Hepsi bu arızalı mıydı? Bence hepsi arızalı değildi. Sadece olayın üstünü kapatmak için işte arızalı diye haber vermek istediler. İnsanları aydınlatmamak için ellerinden geleni yapmak istiyorlar. Hepsi bu.
Saldırıların ardından basında çıkan sorgu tutanaklarında Yusuf Bey'in patlamalardan bir gün önce Harbiye yakınlarındaki bir kulübede kaldığı iddia edilmişti. Ancak baba Mehmet Bey oğlunun 3-4 gün içerisinde mahalleden çıkmadığını söyledi.
3 gündür evden ayrılmayan bir çocuk nasıl yapabilir?
Baba Mehmet Bey, Reyhanlı'daki patlamaların olduğu anda oğlunun Samandağ'da olduğunu belgesiyle gösterdi.
Bizim gelinimiz Samandağlı. Samandağ'a götürdü, annesi gile götürdü. Dönüşte jandarma trafik yakalamış ve ceza yemiş. Reyhanlı'da olay 13.45 olmuş. Bizim ceza yediği makbuz gene aynen 13.45. Aynen eve geldi.